Arkadaşlar merhaba. 4 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi kap haberlerine de bir bakacağız öncelikle de. Arzum'un faaliyet raporu paylaşılmış. Sonra finansalları açıklanmış. Başka finansalları açıklanan Anadolu Isuzu, onun finansalları açıklanmış. Şöyle bir bakalım arkadaşlar da genel bir haberlere. Vestel Beyaz'ın kar payı dağıtımı ile ilgili bir haberi dün 19.44'te KAP'ta paylaşılmış. Şimdi kar payının peşin olarak ödeneceği, bir hisseye de 0.19 TL bir ödeme yapılacağı. Ödeme tarihi de 2 Ağustos 2023 olarak belirtilmiş. Vestel Beyaz Eşya Yönetim Kurulu aşağıdaki kararları almış. Burada bir hisseye net olarak 0.19 TL olmak üzere 31 Temmuz 2023 tarihinde pay sahiplerine nakden ödenmesi ve bu hususların 2022 yılı Olağan Genel Kurulu toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına toplantıya katılan yönetim kurulu üyelerinin oy birliğiyle karar verilmiştir. Bu haberle alakalı başka bir gelişme olursa bunu da kanalda muhakkak sizlerle paylaşırım. Toplam dağıtılan kar payı nakit net olarak 317 milyon TL. Şimdi Kozaltın'la alakalı bir haber var da Kozaltın şurada Oyak Yatırım'ın dün yayınlamış olduğu günlük bültende zayıf operasyonel karla rağmen net kar tahminleri aştı denmiş. Şurada grafiğini açtım. Çok ciddi bir düşüş olmuş. Ne zaman? 18 Nisan'da hisse 26 TL'yi görmüş. 18 Nisan'dan sonra yaklaşık %38 değer kaybetmiş. 15 günde %38 değer kaybetmiş. Şu anda RSI'da dipte. Şu yeşil çizgi 200 günlük hareketli ortalama tam oraya dayanmış. 200 günlük hareketli ortalama 16.65. Hisse dün %8 düşüşle 16.36 TL'de kapatmış arkadaşlar. Daha önce şu kırmızı çizgi 100 günlük hareketli ortalamayı uzun süredir buna paralel gidiyordu ise tarih 8 Mart'tan itibaren Şurada yaklaşık 40 gün 100 günlük hareketli ortalamaya paralel olarak giden hisse sonra ciddi bir düşüş yaşamış. Şu anda da hisse şöyle baktığımızda geçmişe göre 25 Kasım 2022 yılındaki fiyatlarında, yani dolar bazlı grafiğe baktığımızda da dolar bazlı grafikte de 200 günlüğün bayağı bir altına sarkmış. RSI dipte. Koza altınla alakalı şu Oyak Yatırım'ın günlük bültenindeki notları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Koza Altın 2023 birinci çeyrekte 1.2 milyar TL olan piyasa beklentisinin üzerinde 1.4 milyar TL net kar açıkladı. Oyak Yatırım'ın beklentisi 892 milyon TL'ymiş. Yani beklentilerin üzerinde bir net kar gelmiş. Açıklanan kar tutarı yıllık bazda %31 yükselişe işaret ederken bir önceki çeyreğe göre de %54'lük artışa denk geliyor. Net kârdaki sapmanın ana sebebi yatırım faaliyetlerinden kaynaklı 1,5 milyar TL'lik gelir kaydedilmesidir. Koza Altın zayıf brüt kar, yüksek operasyonel giderler ve yapılan bağış dolayısıyla 38 milyon TL net esas faaliyet zararı kaydedildi. FAVÖK ise tahminlerin %56 altında 352 milyon TL olmuş arkadaşlar. Üretim ve satış miktarlarında azalış görüldü. Üretim miktarı geçen senenin aynı dönemine göre %14 düşerken bir önceki çeyreğe kıyasla da %56 arttı ve 50 bin ons olmuş. Kurum tahminimizin 51 bin ons üretilmesi yönündeydi. Toplamda şirket piyasa beklentisinin %9 altında 1.6 milyar TL net satış hasılatı elde etmiş. Artan maliyet ve operasyonel giderler FAVÖK marjını baskıladı. Maliyetlerde yaşanan yükseliş sebebiyle brüt kar marjı %38.3'e geriledi. Operasyonel giderlerin satışları oranı ise çeyreksel hafif azalış gösterse de yıllık bazda sert yükselişle %20.4 seviyesinde gerçekleşti. Hedef fiyatımızı 15.2 TL hisseyle sürdürüyoruz. 2023 yılı için beklentilerimizde bir değişikliğe gitmiyoruz ve hisse için 12 aylık hedef hisse fiyatımızı 15.2 TL olarak koruyoruz. Endeks altı getiri tavsiyemizi sürdürüyoruz. Devam eden rezerv çalışmaları önümüzdeki dönemde şirket için pozitif katalist görevi görebilir demişler arkadaşlar. Şu raporun sonunda şöyle bir uyarı notu var.
Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Yani herhangi bir al sat tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunu sizlere hatırlatayım. Şurada Fibonacci'ye göre aşağıda 14.69 desteği var. 200 günlük hareketli ortalama 16.65. RSI'de şu anda 25'li seviyelerde. Şöyle bir kap haberlerine tekrar bakalım arkadaşlar. Başka neler var dün paylaşılan. Vestel'le alakalı kar payı dağıtım haberi var. Bakalım burada nakit kar payının ödenmeyeceği belirtilmiş. Vestel Yönetim Kurulu aşağıdaki kararı almış. Ne demişler? Finansal tablolara göre 370 milyon TL net dönem karı elde etmiş 2022 yılı hesap döneminde. Şirketimiz kar dağıtım politikasında öngörülen koşulların değerlendirilmesi suretiyle mevcut ekonomik konjonktür, şirketin uzun vadeli stratejileri, yatırım, nakit akışı ve finansman politikaları ile ortaklarımızın, şirketimizin ve çalışanlarımızın uzun vadeli menfaatleri dikkate alınarak mali bünyenin güçlendirilmesi ve yeni finansman ihtiyacı yaratılmaması amacıyla 2022 hesap dönemi dağıtılabilir karının dağıtılmayarak burada özel fonlara aktarılan 97 milyon TL'lik kısmının mahsup edilmesinden sonra kalan 273 milyon TL tutarın olağanüstü yedeklere aktarılmasının 2022 yılı Olağan Genel Kurulu toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmak üzere teklif edilmesine toplantıya katılan yönetim kurulu üyelerinin oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Vestel'le alakalı bu haber dün KAP'ta paylaşılmış. Karar tarihi 3 Mayıs 2023. Şöyle bir bakalım. Şişecam'ın pay geri alımı ile ilgili bir haberi KAP'ta paylaşılmış. Ona da bir bakalım. Dün 19'da KAP'ta paylaşılmış. İşleme konu payların nominal tutarı. Ne kadarlık alım? 441.680 adet ne hisse fiyatı 36 TL'den alınmış arkadaşlar. Daha önce 46 TL'den alınmıştı. Şöyle bir daha bir bakalım tabloda. Ortalama 36.04 TL'den 441.680 adet pay geri alınmış. Şirketimizin sahip olduğu şişe payları 59 milyon adete ulaşmış arkadaşlar. Şirket sermayesinin oranı da %1.94. Yani şurada çarparsak 441 680 çarpı 36 yaklaşık 16 milyon liralık bir alım. Şişecam'dan dün KAP'ta paylaşılmış. Tabi hisseler çok düşürdüler arkadaşlar. Bayağı bir yani ucuz kaldılar. Kriz dönemleri fırsat arkadaşlar. Bakın RSI dipte 200 günlük hareketli ortalamadan dönmüş. 200 günlük hareketli ortalama 35.86'da, dün de %1.8, yani burayı bir test etmiş, 200 günlüğün altına sarkmamış. Dün hisse 35.34'e kadar düşmüş ama sonradan yükselişte kapatmış. Gün açılışı 36 TL, 37.33'ten 37.36 TL'den %1.8 yükselişte kapatmış Şişecam. Şu anda da hisse şöyle bakalım 22 Kasım 2022 yılındaki fiyatlarında. Yani umarım bu düşüşler yakında son bulur. Çünkü yani enflasyon bu kadar yüksek olmasaydı belki bu kadar etkilenmezdi yatırımcılar ama hem enflasyon karşısında para eridi, bir de hisselerin böyle değer kaybetmesi, yani 23 Kasım'daki fiyatlarında ya kaç ay olmuş şöyle bakalım bir daha. 162 gün arkadaşlar, 162 gün, 5 aydır, 5 ay önceki fiyatlarında düşün, 5 aydır ülkede sonuçta bir enflasyon var. Yani siz Türkiye'nin en iyi şirketlerine yatırım yapıyorsunuz. Sonra zarar etmeniz, işte borsada sabretmek lazım. Yani zarar diye aslında hisseyi satmadığın sürece zarar diye bir şey yok ama ihtiyacın olmayan parayla yatırıp uzun vade düşünürseniz ben bugünlerinde olumlu bir şekilde atlatılacağını düşünüyorum. Sadece sabretmek lazım. Şu anda da dediğim gibi Şişecam şu 200 günlükten dün dönmüş. RSI'de diplerde. Umarım bundan sonraki süreç iyi olur arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.